Merhaba arkadaşlar. Şimdi asıl uygulayacağımız noktalara geldik. Yani kupa terapisi ile alakalı uygulayacağımız noktalarda nelere dikkat edeceğimiz kısımları veya detayların hepsini işledik. Şimdi geldik kupa terapisi ile alakalı bölgelere ve noktalara nasıl bir sistematik bir kupa uygulaması yapıyor olacağız. Bunlardan bahsediyor olacağım. Kupa terapisinin başlangıcında ilk olarak o bölgeye kapatılacak kupa sayılarımızı belirliyoruz ve onları yanımıza alıyoruz. Isıtıcı yağlardan hazırladığımız İlmi Hot yağını o bölgeye önce sürüyoruz. Ve sürdükten sonra o bölgeye kupayla elimizle masaj yaptıktan sonra kupaları kapatıyoruz ve kupaları kapattıktan sonra 1 dakika ile 10 dakika, 15 dakikaya kadar sürebiliyor arkadaşlar. Bazı durumlarda 10 dakika, diğer videolarda anlatıyormuştum. Özellikle karaciğer ve tiroidle alakalı kısımlarda 10 dakikaya geçmemek, diğer durumlarda 15 dakika kadar kalabilir. Bu metotları da şimdi hep birlikte işlemiş olacağız. Şimdi akciğer kupa terapisi. Akciğer kupa terapisi resimdeki gözüken kırmızı noktalara yapılıyor arkadaşlar. Resimdeki gözüken kırmızı noktalara baktığımızda arkadaşlar bu nefes darlığı için tamamlayıcı bir tedavi. Derin nefes alıp vermedeki kapasitemizi arttırır. Akciğerlerin hacminin artmasını ve nefesi daha rahat almamızı sağlar. Özellikle astım için çok önemli tamamlayıcı bir tedavidir. Akciğer tıkanıklıklarına gidebilir ve bunlarla alakalı sıkıntılar da bizi ciddi manada korumuş olur arkadaşlar. Akciğer kupa terapisi deyince aklımıza bu gelecek.